Merhaba, bugün size Can ile Canan Mehmet Akif'i Seviyoruz serisi hakkında konuşacağım. Bu seri 9 yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir ve 5 kitaptan oluşmaktadır. Bunlar: Kitapçıyı Nasıl Karıştırdık, Salıncağı Kim Sevmez, Mısır'ın Gizemini Nasıl Keşfettik, Hayvanları Nasıl Tedavi Ettik ve son olarak Sırtlanları Nasıl Kovaladık. Can ile Canan Mehmet Akif'i Seviyoruz serisi, biyografik ve didaktik bir anlatım içermeyen, samimi ve sımsıcak bir dille yazılmıştır. Çocukları o günleri macera tadında yaşatması ile bir ilktir. Birçok insan gibi Can ile Canan'ın da en büyük hayali zaman makinesini icat etmektir. Bir gün hayalleri ilginç bir şekilde gerçek oldu. Büyük dedelerinden kalan gizemli bir defter ile zamanda çok heyecanlı bir yolculuğa çıktılar. Hatta bu yolculuk zaman yolculuğu olmanın ötesine de geçti. Bir gün kendilerini İstiklal Marşımızın şairi olan Mehmet Akif Ersoy'un hiç bilmedikleri şiirlerine yolculuk yaparken buldular.